Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Elçin Sangu ve Barış Arduç'u özleyenler Perşembe akşamı ekran başına. Elçin Sangu ile Barış Arduç başrollerini paylaştığı Kiralık Aşk dizisiyle sadece Türkiye'de değil, dünyada birçok hayran kitlesine sahip olmuştur.
Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. 'Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain.
İkili daha sonra Mutluluk Zamanı isimli bir sinema filminde bir araya gelmişti.
Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed, all the squad here to play, and I've got something to say, yeah.
Film Perşembe akşamları izleyicileriyle buluşacak. Başrollerini Barış Arduç ve Elçin Sangu'nun üstlendiği romantik komedi türündeki Kiralık Aşk 2015 yılında yaz dizisi olarak başladı.
I work hard each and every day. I get lost in the words I say.
Ama o kadar çok sevildi ki 2 sezon boyunca devam etti.
I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change.
İlk kez birlikte kamera karşısına geçen Elçin Sangu ile Barış Arduç kısa sürede Türk televizyonunun en gözde ekran çiftlerinden biri haline geldi.
I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say.
Dizide her iki oyuncunun da kariyerlerindeki ilk çıkışı oldu. Bizden bu kadar arkadaşlar. Videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın.